Buyurun siz gelin. Ben birazdan geleceğim.
Tamam, teşekkürler. Özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. Ben ne yaptım böyle? Her şey benim yüzümden oldu. Allah kahretsin beni.
Ne var? Sen misin? İyi ki geldin.
Uygar. Uygar. Ağrın sızın var mı? Çağırayım mı ben birilerini?
Yok iyiyim. Bir şey yok. Bu ne ki? Bir bıçak. Ben neler neler yaşadım hayatta canım. <clears throat> Bu bıçak. Hiçbir şey. <laughs> Bir gün Ağrı Dağı'ndayız. Zirve tırmanışı yapıyoruz kış. Ekspedisyona çıkmışız bizim arama kurtarma ekibiyle. Tam böyle zirveye adımımızı atacağız. Bir çığ.
Bir takıldıkça ben kilometrelerce sürüklendim. Tabii Van Gölü'ne kadar. Ondan sonra 3 kaburgam kırıldı. Bir köprücük kemiği, kolum. Parmaklarım da kırıldı bak. O yüzden böyle yamuk. <laughs> O yüzden yani bunlar bir şey değil ya Neva Hanım. Hiçbir şey. Ben yarın işe bile başlarım ya şimdi. Sen hatta söyle Çağla'ya gelsin benim önlüğümü de getirsin. Başlayayım ben işe. Duymuşsun.
Çok üzgünüm.
Evet. Yapacak bir şey yok. Yani. İşte insanlar kendi başlarına karar veremeyince başkalarının düşüncelerinden böyle etkilenebiliyorlar. Neyse. Adalet yerini bulacak diyelim.
Neden bu kadar anlayışlısın bana karşı? Başına bunca şey geldi. Üstelik hepsi de benim yüzümden. Ama sen hala... Annendir çok aradılar. Ben açamadım, nedenini bilemedim.
Öyle mi?
Peri'nin Kenan da aradı.
<clears throat> Anneciğim.
Anneciğim mi? Uygar sen bana anneciğim diyorsan kesin bir şey oldu. Bak bir şey oldu yoksa sen bana anneciğim falan demezsin. Neredesin oğlum sen?
Doktor ne oldu sana ya?
Ya iyiyim, bir şey yok. Bizim arama kurtarma ekibiyle bir kamp yapalım dedik. Böyle bir iki günlüğüne dağda olacağız. Yoldayız şimdi.
Araba evin önünde, eşyalar yanında değil. Nasıl olacak?
Var hepimizde ekipman, arabamız, her şeyimiz var. Merak etmeyin ya. Bir iki günlüğüne ben kampta olacağım. Endişeniz olmasın. Çekmez zaten telefon.
İyi, peki madem öyle diyorsan doktor.
Vallahi ben hiç ikna olmadım. Ama hayırlısı olsun bakalım hadi. Hadi öyle olsun bakalım.
Ya anne, şimdi kovuldum ya. Öyle bir iki gün kafa dinleyeyim dedim. Çocuklar da sağ olsunlar. Götürüyorlar. Spontane gelişti. Merak etmeyin. Tamam?
Oo doktor o zaman tamam daha da okey. Tamam ne yaparsan yap ama eski seni bulmadan gelme.
Tamam, tamam. Hadi bak bütün ekibin selamı var size.
Uygar Bey.
Ha, memur bey.
Geçmiş olsun öncelikle. Size birkaç soru sormamız gerekli. Olay nasıl oldu? Size bunu yapanları görebildiniz mi?
Ben gördüm.
Mümkün değil. Hanımefendi orada değildi. Ben tek başımaydım. Havada çok karanlıktı. O yüzden çok bir şey göremedim memur bey. Ama hanımefendi sağ olsun ambulans çağırdı, benim hastaneye gelmemi sağladı. Buradan da teşekkür ederim kendisine.
Soruşturma kapsamında tekrardan bilginize başvurabiliriz.
Tabii memur bey, tabii.
Tekrardan geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Neden söylemiyorsun? Neden o itleri yakalatmıyoruz? Ya tekrar yapmaya çalışırlarsa?
Annelerimizi duymasın diye. Senin annen de benim annem de girerse mevzu iyice karışacak. Bir de Mahur var ortada.
Senin yanında olduğumu bilmesinler diye değil mi? Seni buraya getirdiğimi, kurtardığımı, seni öptüğümü, kafamın karıştığını, hayatını böyle yok yere yaktığımı bilmesinler diye değil mi?
İkimizin de hayatı kararmasın diye. Neyse tamam, hadi gitmek istiyorum ben artık.
Hocam nereye? Bu gece burada kalmanız şart.
Çağla hadi taburcu et beni. Zaten hasta muamelesi yapılmasını hiç sevmem.
Yok hocam, mümkün değil. Kanamanız yeniden başlar. Vallahi bana ne derseniz deyin, ben taburcu edemem şu an.
Nereye gidiyorsun ki? Hem annem bilmesin diyorsun bir de.
<sighs> Tamam işte yalanımı gerçek yaparım. Giderim bir dağa. Bir iki gün kamp falan yaparım. Çağla sen benim bu hastaneye geri gelmemi istiyorsun değil mi?
İstiyorum tabii ki hocam.
Bak bu mevzu eğer uzarsa benim davam uzayacak. Kendi adımı temize çıkarmam zorlaşacak. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum hocam.
Tamam. Bana bir temiz kıyafet getirebilir misin?
Ayarlarım.
Doktor bir dur. Kamp falan sen onu unut. Ben halledeceğim.
Bir şey soracağım. Araba lazım mı? Uygar hocam, bak bana bir sürü söz verdin. Yarana iyi bakacaksın. Bak seni taburcu ettiğime pişman olmayacağım değil mi?
Tamam Çağla, yani merak etme.
Burada ihtiyacı olacak her şey var.
Hı hı.
Olur da bir aksilik olursa ki umarım olmaz. Beni her zaman istediğin saatte arayabilirsin. Ben bir şekilde atlar gelirim.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
İnci. Ya koridorda söylediklerim için kusura bakma. Ya ben öyle üzüldüğümden yani sen olduğun aklımın ucundan bile geçmezdi.
Nereden bileceksin ki? Hiç kızmadım, merak etme. Hem sen baktığın yerden çok haklısın.
Ona iyi bak. Sana emanet.
Merak etme ben de.
Ya bu arada Çağla'yı böyle kandırdık sen de kalacağım diye de. Bak senin için zor olacaksa ben tek başıma bir otele gider kalırım, merak etme.
Önce bir yere uğramamız gerek, sonra her şey tamamdır. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Çok canın acıdı mı ya? Ben arabaya ilk defa bindim. Alışamadım şimdi.
Oh, <laughs> iyiyim iyiyim. Çok iyiyim. Bir cennete gidip geldim, rahat ettim. Buralar iyiymiş. Senin benim canıma kastetmeye niyetin var herhalde.
Ya doğru dedin. Başına gelen her şeyin suçlusu benim zaten.
Ne var, niye öyle diyorsun? Şaka yapmıştım ya. Hayda. Biz yine de çok hızlı gitmeyelim.
Tamam, dikkat ediyorum.
Daha yara taze ya.
Hı.
Niye geldik buraya?
Bana bir 5 dakika ver, hemen geleceğim. Yani bir 5 dakika ağrısız, sızısız durabilirsin değil mi? Bir şey olmaz.
Dururum herhalde, bilmiyorum.
Kim bu arkadaş ya?
Vallahi hiç gelmeyeceksin zannettim. Ben uyurdum burada ya. <laughs> Yok muymuş yer?
Yok doktor. Ben şimdi seni çok daha güzel bir yere götüreceğim. Kendini toparlarsın, dinlenirsin. Kimse de yok. Rahat edersin.
Gerek yok, ben hallederim, merak etme sen.
E tamam doktor. Tamam. Söz dinle biraz.
Ya senin şimdi annen endişelenmesin, sen böyle dışarıdasın falan. Topunu tüfeğini alıp sokaklarda aramasın seni.
E tamam doktor. Tamam, sen beni merak etme. Ben her şeyi hallettim. Annem şu an mışıl mışıl uyuyordur. Yani yarına kadar da beni kimse aramaya çıkmaz.
Oo, kuralları çiğniyorsun ha? Yasakları da deliyorsun. Yeni şeyler mi deniyoruz Neva Hanım?
E ne yapalım? Yani senin gibi yaşlı ve hasta bir adama bakmak durumunda olduğum için elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Güldürme beni. İnsanlığından yapıyorsun yani.
Ya başka neyden olacak? Ya sen olsan ne yapardın?
Sen beni nereye getirdin ya?
Burası bizim dağ evimiz. Babam buraya avlanmaya gelirmiş. Annem de böyle biraz bakım yaptırdı ama kullanmıyoruz. Öyle atıl kaldı işte. Ha, hadi in.
Ya bu arada anne demişken şimdi başkalarından duyup gelmesin annen.
Hı.
Bir de Bahriye Hanım'la uğraşmayayım ben şimdi bu halimle.
Tamam sen onu düşünme, merak etme. Öyle bir şey olmaz da sen bir an önce bir toparlanmana bak.
Niye bir an önce?
Ya bir an önce toparlan işte, işine dön, hayatına dön. Zaten birçok şey üst üste geldi.
Neyse ben de tatil yaparım artık. Sayende. Çok sağ ol.
Yalnız ne diyeceğim, içerisi çok soğuktur. Hele bu havalarda daha da soğuktur. Elektrik de yok, haberin olsun, ben söyleyeyim.
Ya bana hiçbir şey olmaz. Ben hiç üşümem.
Hadi bakalım göreceğiz. <laughs> Doktor. Haydi haydi amma oyalandın ha. Ben şimdi sana var ya bir çorba yapacağım mis gibi. Doktor. Tut elimi yardımcı olayım.
Ya ben inerim, dur ben seni rahatsız etmeyeyim, dur.
Doktor hadi. Bu sefer ben talep ediyorum. Rızam var. Hadi.
Neyse zaten daha ne gelebilir ki başıma senin yüzünden.
Ya hadi gel. Of konuşma. Of. Hadi gel. Of. Ha, iyi misin?
Çok iyiyim. Soğukmuş gerçekten.
Soğuk ben sana dedim. Hadi gel. Dur şöyle. Bana yaslanabilirsin. Gel.
Sağ ol. Çok soğukmuş gerçekten.
Ben dedim sana. Ama az bekle, ben hepsini halledeceğim. Benim şimdi ateş yakmam lazım. Sen yat dinlen tamam mı? Ama bak sakın uyuma, çok soğuk. İyice hasta olursun. Ben şimdi elektrik yok ama ısıtacak bir şeyler bulup geçeceğim. Sakın uyuma.
Tamam kaptan.